Selamun Aleyküm hocam.
Aleyküm selam ve rahmetullah.
Ee, hocam e, genelde halk arasında şeytana uyduk, şeytan bizi aldattı, nefsime uyduk denilen sözler var. Ee, şeytanın itaat etmemesi neydi? Hani biz şeytana uyduk, şeytan bizi kandırdı. Şeytanı kandıran şey neydi? Nefis miydi? Bunu merak ediyoruz hocam.
Şimdi Allah Azze ve Celle kitabında birçok ayet-i kerimede وَلَا تَتَّبِعُوا خُطُوَاتِ şeytan, şeytanın adımlarına uymayın diyor. İnnehu lekum aduvvun mubin. O sizin için apaçık bir düşmandır. Bu ayet-i kerimede şeytana uyulmanın söz konusu olduğu sabittir ve delillidir. Kur'an-ı Kerim'de Allah Celle ve Ala kitabında Yasin suresinde tam ayet numarasını hatırlamamakla beraber Elem a'had ileykum ya beni Adem alla ta'budu şeytan. Ey Adem'in çocukları, ben size şeytana ibadet etmeyin demedim mi? Bu ayet-i kerimede alla ta'budu şeytan, tabi kardeşler burada müfessir alimlerimiz alla ta'budu şeytan, alla tuti'u visvase şeyatin, şeytan. Ben size şeytanın vesveselerine itaat etmeyin demedim mi anlamı vermişler. Yoksa bugün yeryüzünün en hain, en mücrim, en günahkar adamına, kadınına sen şeytana ibadet ediyorsun desen belki sana ağır şeyler söyler. Faizciye sorsan sen şeytana ibadet ediyorsun, kabul etmez. İçki içene, kumar oynayana, zina yapana, gıybet edene, iftira edene, nemimeci, nemmama. Kardeşler kimse şeytana tabi olduğunu söylemez. Velakin hakikat budur. Ve la tettebi'u hutuvati şeytan. Şeytanın adımlarına uymayın. Kardeşler şeytanla beraber tabii ki nefis vardır. İnne nefse le emmâratun bis-sû'i illâ mâ rahime rabbi. Nefis daima çirkinliği, kötülüğü emreder. Rabbimin rahmet ettiği nefis hariç. İnsanoğlunda, insanoğlunda nefis vardır tabii ki. Ve o nefis bir şeyler istiyor. O nefis eğer vahiy ile terbiye edilmezse nefis şeytandan daha tehlikeli durumdadır insan için. Şeytandan daha tehlikeli bir durumdadır. Çünkü şeytanın insanla münasebeti gizli sesleniştir, vesvesedir. Ama nefis seni dürtüklüyor. Sana hararet veriyor. Sana seni yönlendiriyor. Sana baskı yapıyor. Çok tehlikeli. Yani inne nefse le emmâratun bisû. Emmâra. Amira, emmâra. Çokça emrediyor. Daima emrediyor. İlla ma rahime Rabbi. Rabbimin rahmet ettiği nefis hariç Allah Azze ve Celle Rabbimin rahmet ettiği nefisten kılsın nefislerimizi ve bizleri muhafaza eylesin. Yani insanoğlu şeytana tabi olur. Bu ibarede bir, bir, bir yanlış yoktur. فَاَزَلَّهُمَا الشَّيْطَانُ عَنْهَا فَأَخْرَجَهُمَا مِمَّا كَانَ ف۪يهِ. Az önce meal yaptım ya kardeşler. Bakara suresinde فَاَزَلَّهُمَا, şeytan onları saptırdı. Şeytan onları e, şey yaptı, kaydırdı. Dolayısıyla şeytan insanı saptırır.
Allah Azze ve Celle kasem etmiş, yemin etmiş, saptıracağım kullarını, onların senin dosdoğru yolun üzerine oturacağım. Onların işte sana şükredenleri çok az olarak bulacaksın. Yani Kur'an-ı Kerim'de bunun delilleri çoktur kardeşler. Fakat e, bütün mesele sadece şeytan değil, insanın kendi nefsidir. Ve insanın kendi istek ve iradeleridir. Şeytanın insana e, dahiliyeti, yani dahil olması, insana e, tesiri vesveseden ibarettir. Zorlama yok, yaptırma gücü yok. Allahu alem ve alem. Peki şeytan nasıl saptı? Şeytan insanda nefis olduğu gibi şeytanda da nefis var. İnsan nefis taşıdığı gibi aynı nefsi şeytan da taşır. İnsan Allah'a muhatap, şeytan ve cinler de Allah'a muhatap. Adem, yani bu bunlar yeri geldi, gelecek diye detaya çok fazla girmek istemiyorum. Nasıl ki Adem Aleyhisselam Benül Beşer, insanoğlunun babasıdır. Demişler ki şeytan da Azazil de cinlerin atasıdır demişler. Nasıl ki insanoğlunda kalp var ve insanoğlu bu kalbiyle Allah'a muhataptır. İman etme, muttaki olma, salih olma ve bunları elde etme ve yine şirk ve küfürden sakınma, riddetten, kalp hastalıklarından sakınma insanoğluna mükellef teklif edilmişse aynı şekilde bu şeytana da sunulmuş. Delil: Estaizu billahi mineşşeytanirracim ve ma halaktul cinne vel insa illa liya'budun. Ben cinleri ve insanları ancak ve ancak bana ibadet etsinler diye yarattım. Yani insanoğlunun ibadeti neyse cinlerin de ibadeti odur. İnsanoğlunun mükellef olduğu alan cinlerin mükellef olduğu alanın ta kendisidir. İnsanoğlunun içinde müşrik, kafir, mürted olduğu gibi cinlerin içinde de müşrik, kafir, mürtedler vardır. İnsanoğlunun içinde münafık olduğu gibi cinlerin içinde de münafık vardır. İnsanoğlunun içinde zalim, mücrim, fasık ve facir olduğu gibi cinlerin içinde de fasık ve facirler vardır. İnsanoğlunun içinde salih, evliya, muttakiler olduğu gibi cinlerin içinde de salih ve muttakiler vardır. Kul uhiye ileyye ennehu istema'a neferun minel cinni fekalu inna semi'na Kur'anen acaba yehdi ile'r-rüşdi feamennâ bih ve len nüşrike bi rabbina ahada. Cinlerden bahsediyor Allah Azze ve Celle. Kul uhiye ileyye ennehu istema'a neferun minel cinni. De ki bana Kur'an'da şu vahyedildi. Cinlerden bir nefer bana kulak verdi, beni dinledi. Kur'an dinlediler. Neferun minel cinni fekalu inna semi'na Kur'anen aceben. Hayret verici bir Kur'an dinledik. Acayip bir kitap dinledik. İnsanlar acayip görmüyor ama cinler acayip görmüş. İnna semi'na Kur'anen acaba yehdi ile'r-rüşdi. Rüşte, tevhide, imana hidayet ediyor. Feamennâ bih. Biz ona iman ettik. Ve len nüşrike bi rabbina ahada. Rabbimize hiç kimseye ortak koşmayız dediler. Dolayısıyla kardeşler cinler, şeytan da cinlerden olduğu için Allah Azze ve Celle Kehf suresi ellinci ayet-i kerime olsa gerek. Kâne minel cinni fefeseka an emri rabbih. Şeytan cinlerdendi ve Rabbinin emrine karşı fasık oldu. Ayet-i kerimesi sabittir. Vallahu ala ve alem. Yani şeytanın durumu insanın durumu gibidir. Sadece şeytan yolunda ve ashabını çoğaltma noktasında biraz sabırlıdır. İnsanların sabretmediği gibi e, ciddidir. İnsanların ciddi olmadığı gibi yoluna, azmine inanmış, insanların iman edenlerin inanmadığı gibi. Evet kardeşler, Allah Azze ve Celle azmimizi, sabrımızı şeytandan daha fazla kılsın. O nasıl ki batılda sabretmiş, Allah Azze ve Celle hakta sabretmeyi bana ve sizlere nasip eylesin. Hakta sebat etmeyi bana ve sizlere nasip eylesin. Şeytana ve avanelerine hiçbir şekilde yönelmeyen, hiçbir şekilde meyletmeyen, Allah'ın kendilerini akide olarak, din olarak, ahlak, edep olarak muhafaza ettiği kullarından eylesin. Allahümme amin.